Onların işi çok zor. Onlar baba oğul buradalar. Onların işi çok zor. Alkışlar. Cengiz Kurtoğlu ve oğlu Aydın için geliyor.
Her hafta kendimi daha iyi geliştirdiğime inanıyorum. Daha iyi olduğuma inanıyorum. Diğer arkadaşlarım için de aynı şeyi söyleyebilirim.
İçime doluyor sonsuz bir hüzün. Hayalin... Ah, sözlerini unuttum şarkının ya. Kusura bakmayın.
Açayım mı şuradan?
Çok özür dilerim.
Açayım mı?
Yok yok, bir anda aklım gitti. Ee...
Bu hafta da aramızdan bir arkadaşımız ayrılacak maalesef. Gönül ister ki kimse gitmesin. Ama tabii e, yarışmanın formatı gereği aramızdan birinin gitmesi gerekiyor. E, bu haftaki performansım inşallah iyi olur.
İçime doluyor sonsuz bir hüzün.
E, biz de çok çalıştık. E, her zamanki gibi çalışmaya da devam ediyoruz. Her geçen hafta çıtamızı yükseltmeye devam ediyoruz. Eminim ki e, daha güzel yerlere geleceğiz. Tüm arkadaşlarım için bunu söyleyebilirim.
Karanlık,
Karanlık.
karanlık gizliyor gözyaşlarımı.
Elenirsem tabii ki de üzülürüm. Çünkü ben buraya ilk amaçlı olarak babamı en güzel şekilde temsil etmeye geldim. Tabii ona karşı biraz mahcup hissederim kendimi.
Gece olunca aklıma.
Biraz daha aç ağzını ya. Gece olunca.
Tamam.
A.
O gizli oradaki S gibi çok duyuluyor. Gizliyor gibi
Gizliyor, gizliyor.
Hmm.
duyuluyor çok.
Karanlık gizliyor gözyaşlarımı.
Daha güzel.
Oluyor değil mi bu şekilde?
Şimdi daha iyi.
Sağ olsun dostlarımız sosyal medyada özellikle e, yoğun bir şekilde beni destekliyorlar. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Ben de e, onlar için elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim.
İçime doluyor sonsuz bir hüzün, nedendir bilemem gece olunca. Aklıma geliyor o güzel yüzün, bir garip olurum gece olunca.
İçime doluyor sonsuz bir hüzün, nedendir bilemem gece olunca. Aklıma geliyor o güzel yüzün, bir garip olurum gece olunca.
Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı.
Hayalin kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca. Sessizce ağlarım gece olunca. Hayalin kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca. Sessizce ağlarım gece olunca.
Son sözün çınlıyor kulaklarımda, kalbimde feryatsın gece olunca. Sevmedin hiç neden böyle seveni, İçimde sızlarsın gece olunca. Son sözün çınlıyor kulaklarımda, kalbimde feryatsın gece olunca.
Sevmedin hiç neden böyle seveni, İçimde sızlarsın gece olunca.
Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Hayalin kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca, sessizce ağlarım gece olunca. Hayalin kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca, sessizce ağlarım.
Gece olunca. Sağ olun.
Buyurun e, Cengiz Bey, buyurun.
Ben ne diyebilirim ki? E, dama, damağım kurudu benim, damağım.
Ne dersiniz, çok merak.
Heyecandan damağım kurudu. Onun için ben müsaade isteyip aşağıda bir su içebilir miyim?
E, zaten e, kapının önünde bekliyorlar. İsterseniz bir uğrayın.
Eti benim, öyle mi deniyordu?
Yok, eti bizim, kemiği sizin.
Yani evet, öyle mi deniliyordu? Eti sizin, kemiği benim.
Kemiği benim.
Asma.
Allah'a ısmarladık. Cengiz Kurtoğlu.